Mühendisiyle tarihçesiyle ilgili görüşü. Yarım saat sohbet ettiler.
O mağarayı da veririz.
Vardı, içerisinde vardır yani bir ağaçların.
Hamamın odasında yer döşemesini de yaptık.
Evet, evlenmekte olan çiftlerimizin mutluluklarının ilk başlangıç yeri veya ilk adım yeri. Burada geliyorlar, fotoğraflar çektiriyorlar ve bu fotoğraflar sonsuza kadar onların elinde kalıyor. Evlatları, torunları olduğunda da bu başlangıcı onlara göstermiş oluyorlar. Bu mutlu günü onlarla paylaşmış oluyorlar. Şimdi buraya çok fazla fotoğrafçılarımız geliyor. Genç çiftlerimiz geliyor. Biraz önce fotoğrafçımızla görüştük. O bana dedi ki başkanım dedi, burası çok güzel ama biz yeni evlenen çiftler için daha farklı, daha güzel bir takım şeyler istiyoruz. Şimdi onları toparlayacağız. Burada neler istiyorlar? Onlara bakacağız. Genç çiftlerimizin evlilik için attığı bu ilk adımda belediyemiz olarak ne gerekiyorsa yapacağız. Onların mutluluğu için elimizden gelen olan her şeyi yapacağız. Gerçekten şu anda da böyle sonbahar yapraklarının döküldüğü, ağaçlarımızın farklı renklere büründüğü güzel bir bahçemiz burası. Aslına bakarsan şimdi burayla ilgili tadilatlarımız oluyor. İnşallah burayı efsanevi bir yere dönüştüreceğiz. Bir gastronomi merkezi, bir güzellik merkezi, bir çekim merkezi olarak burayı çalışıyoruz. Burası genç çiftlerimiz için onların arzuladığı şekilde düzenlenecek. Size mutluluklar diliyorum.
Sağ ol başkanım, Allah razı olsun.
Allah sizleri ömür boyu birlikte beraber etsin.
Amin. Amin.
Mutlu mesut etsin. Sağlıklı sıhhatli etsin.
Amin.
Çek çek çek.
Gülümseyin birazcık daha böyle birbirinize doğru bakarak.